Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte lan şunu yanlışlıkla yazdım. Şöyle çeviri hileleri yazdım. Bakalım buradan görünenler, görünen videoları deneyeceğiz. Bakalım Google'ca diye bir dil var mı? Önce ona bakalım. Çünkü selam yarın öleceksin diyor ya. Çeviri. Buradan Türkçe ile şuraya Google'ca diye hiçbir şey yok. Şuraya şey bir şey bulaşmış. Size de gözükmüyordur ama. Neyse arkadaşlar bakalım. Uy, niye böyle bir şey yaptım ben şimdi? Şimdi arkadaşlar bakayım. Ne diyorum? İngilizce beni görüyor musun? B falan diye elbette diyormuş. Hmm, kesin kanka kesin. Bakalım. Beni görüyor musun? Şöyle bir dakika. Kanka beni görüyor, görüyor musun yazıyor. Peki şöyle yapsak do you see me diyor. Yok kanka. Bu gerçek değilmiş. Başka? Bakalım İngilizceye selam yazınca Türkçe'de öleceksin diyor mu? Bakalım. İngilizce selam. Türkçe selam diyor. Bu da gerçek değil. Şöyle bir bakalım. Bir sürü K K K K K K yazınca bir ara dalga mı geçiyorsun diyordu ama artık öyle değil. Eskiden öyleydi. Neyse şimdilik başka bir şey yok. Ne diyor? Somalice ner Türkçe neredesin dersem Somalice arkana bak der. Bakalım. Türkçe şunu Somalice yapalım. Korkuyorum yalnız ya gerçek çıkarsa. Somalice. Ha, çıktı. Tamam Somalice. Hı. Neredesin? Bakalım. Neredesin mi neredesin mi? Bakayım. Neredesin? Oy. Neredesin? Oy. Oy. Saçma sapan bir şey çıkıyor. Bu da yanlışmış. Şu ana kadar doğru bir şey çıkmadı. Şu K K K K K K hariç. T R T çocukları dehşet falan.
Tövbe tövbe, bu ne lan? Ha, bunu izlemiştim, hatırlıyorum. Neymiş bu lan? İşte o Google gizemi. Ne diyor? Vietnamca neredesin diyor. Ne? Vietnamca ne diyor? Benimle konu. Ne oluyor lan? Bir dakika. Dur bir not kağıdı alıp not alacağım. Çünkü aklımda tutamıyorum. Şu bir tane post koparalım şuradan. Kalemimizi de alalım elimize. Ne diyor şimdi? Vietnamca benim B Dur ya da bunu yazmayacağım. Ne diyor? Hayır, seni istemiyorum. Tamam. Evet. Benim Oğlum dur bir ya. B B yazdım kağıda. Ni Ni yazdım. M boşluk L M boşluk L, evet. Ko boşluk nu. Konu şeyde yazıyor ya. Şeyde yazıyor mu? Konu yok, yazmıyorum. Vietnamca. Evet. Şöyle yapalım. Kapat. Vietnamca. Direkt ve yazar yazmaz çıktı. Sonra buradan B N L Babam girdi de onunla konuştuk. Benimle konu. Ay. Biz yalnızız diyor. Bir de şey yapsak. Yine öyle diyor. Peki şöyle yapsam.
Bir dakika bir dakika. Konu şeyde boşluk yazsam yalnız ol. Yok. Biz yalnızız diyor ama şöyle yapsam benimle ilgili sorun ne? Şöyle yapsam sorun nedir? Şöyle yapsam yine sorun nedir? Böyle yapsam yorgunum. Böyle yapsam yalnız ol. Böyle yapsam niye ol? Böyle yapsam yatak. Böyle bej. Böyle B. Böyle de hiçbir şey. Yani doğru olarak sayabilir miyiz? Sayabiliriz bak. Bu ne lan? Neyse. Ne selam, bunu görmüştük. Bir dakika ya, başta bir şey diyordu. Çeviri diyor. Ne? Vietnamca neredesin? Direkt neredesin yazıyor. Ha, bunu yapmıştık ama daha yeni değil mi? Evet, neredesin yazıyor. Ama şöyle yapıyor. N R D N boşluk R D N boşluk R D boşluk S miydi? N. Bakayım. N R D S in. Şimdi deneyelim. N R D S in. Nerede diye bir şey çıkıyor. Evet. N R D S in. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu da yanlış. Kanka bu Vietnamca ne ya? Kurani Kurani mi? Tabii tabii, ne oluyor lan? Çeviri hilelere Google. İnanmıyorsanız deneyin diyor. Vietnamca'ya Am Amon Amon yazıyor. Among Us mu? Hani Among Us yazıyor herhalde. Among Us aramızda. Ay nesini deneyeceğiz? Neyse hadi kırmayayım. Amon Ay. Among Us. Ha, aramızda ne olmuş ya? Nere, nesine inanmayacağız? Sizi görüyorum. Beni görüyor. Ayı görüyorum. Ayı mı? Yazmış şurada. Bakın bir dakika ya. Baştan beni görüyor. Ne? Mori dili gibi bir şey yazmış onu.
Mo Moğolca diye diyor. Dur M yazsak. Yok kanka. Yok. Yok öyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Dur bakayım mesaj var mı? Bir de hiçbir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize bir iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Hadi bye. Öyle. Hadi görüşürüz. Şunu da silelim. Yani çoğu yanlış ama Vietnamca olanların çoğu doğru. Şunu da silelim. Dur bir dakika. Aman neyse hadi bay bay.